Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz özellikle Minecraft'ta Herobrine Chamber oynayacağız arkadaşlar. Herobrine Chamber'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi facecam var. Facecam şerefine güzel bir like patlaması gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar artık like sayısı belirlemeyeceğim. Gönlünüzden ne kadarsa o kadar atmaya çalışın. Şimdi oyuna niye drop giriyor anlamadım. Şunu blok fark şey açıkmış. Arkadaşlar bu arada ilk defa facecam yapıyorum. Yakında mousecam falan da yapacağım. Hangisine girelim? O da kaça girelim? Şu arena 5'e girelim. Gördüğünüz gibi adım değiştirme arkadaşlar. Altta gördüğünüz gibi FP Gökdeniz FP yaptım adına. Şimdi arkadaşlar onlar gelene kadar, yani o da dolana kadar, dolunca ben videoyu tekrar baştan başlatacağım. Yani ya da kalsın arkadaşlar, zaten 40 saniye var. İki el yapacağım bunu. Uzun tutmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. 30 saniye kaldı. Kaç kişi? 4 kişi olduk. Dediğim gibi arkadaşlar like patlaması gelirse gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Şimdi hemen oyun başlasın. Kaç saniye var? 10 saniye var arkadaşlar. Konuşacak bir şey bulamadım da neyse. Hadi başlasın şimdi. Hadi Herobrine Reis, bize görev var biraz. Oh. Hadi bismillah diyerek başlayalım oyuna. Oo, kaç kişi olmuşuz? Bayağı olmuşuz. 8 kişi olmuşuz. Aynen 8 kişiyiz. Buradan elması hemen bulalım. Hiç. Aha bulduk hemen. Tamam bulduk. Herobrine yapacağım. Allah korktum lan. İyi, abi salla gitsin bebeş. Abi dur, geç kaldık geç kaldık. Üste çık. Mesela burada yok mu? Yokmuş. Abi Allah belanı. Çıksana. Burada yok işte ya. Dur, nereye gitti? Ah. Nasıl lan? Böyle miydi? Yok, şunu şöyle, şunu şöyle. Böyle miydi? Yok. Aha. Çok kötü hata. Çok kötü hata. Aşağı gönderdik onu. Aldım.
Ah, Allah kahretsin yani. Ne yapayım, bir canım vardı, ben daha ne yapayım. Arkadaşlar bir dakika, oyun sesi bu arada çok geliyor. Neyse öldük, sıkıntı yok oyunun ayarlarını yaparken. Şimdi yine PvP. Gelin buraya. Gel gel gel, dur dur. Sonunda bekliyorum. Adamlarla ne kadar bir ve bir kalmaya çalışırsam o kadar iyi. İkinizi de alırım. Abi Allah belanı ya Serhat. Çok al işte team. Abi Allah belanızı sizin ya. Ya push musunuz abi, dalın işte. Bekliyorsunuz böyle, beni sinirleniyorum ha. Hadi ya. Sokuklar. Hı. Şu an oyuna odaklandım. Tamamdır. Aa. Abi bu ne ya? Şansıma sokayım ya. Ne bu? Abi şöyle getirmeyeyim. Dur. Dur. Allah kahretsin. Dur dur. Biliyorum biliyorum bunu. Yaptım. Ya aldım. Şuraya da asalım. Aha vallahi yedik yara diyecektim, öldük. Tamam. Arkadaşlar burada kanalıma abone ol ve yorum atmayı unutmayın. Tek istediğim şey bu, bir de like atmanız arkadaşlar. Hadi düşürdük onu, tamam. Facecam şerefine. Abi abi. Hah. Bayağı iyi ya. Burası değil, burası değil, burası değil. Bu. Kırdım. Kırmayın lan. Kırmayın lan. Aha. Hop geri atlarım. Da en son Katniss babalık yapmıştım. Öldüm ama. Abi oyun niye bu kadar kasıyor anlamadım onu. Şunu da oynayalım biraz. Tek pek değiştirdim.
Değil. Şu an FaceAM donmuş olabilir. Heh. Güzeldi. Ha, bunlar da team. Şu an atlarsak ölebiliriz. Biraz uzaklaşalım. Ölebiliriz ama aşağı düşebiliriz. Ah, git aşağı. Ha. Oha. Hop işte bu. Hız kaç? Göremedim. Hız 2 idi. Aynen. Kaçıncıyız? Çok kötüyüz ya. Sondan dördüncüyüz. Tam düştü. Allah. Abi vur abi. Ya vurdum onu ya. Lan vurmuş. Al gerizekalı ya. Mal valla. Bir foot. Kır şunu. Kır, kır, kırmam gerek. Kırdım ha. Sonuncusunu ben kırdım. Hop geri geri atlarım. AFK adam. Yalnız burası. Hop yine geri geri atlarım. Ney bu? Bu ne? Hop yine geri geri atlarım. Görüşürüz Noel inek. Hop atarım tamam. O korktum lan yemin texture pack'ten dolayı cam gözükmüyor. Abi dur dur. Tamam giyin giyin tamam alkışlamanıza gerek yok. İn aşağı. Tamam baba çıkıyor. Baba çıkıyor. Baba çıkıyor. Çıkıyordu baba. Allah belanı. Aa son anda vurdu. Allah çarpsın. Son anda vurdu. Ben çıktım. Nereye gitti o? Tam uçmuş onu. Şimdi şöyle. Aa. Aa. Tahmin etmiştim senin bana yok olacağını. Oklayamadım. Abi ya adam nasıl okluyor ya? Katniss babadan eser yok. Şaka diyorum tabii ki de. Egolu konuşmak istemiyorum da. Normalde okçuğum çok kötü ya. Orada şanslı balı götü yaptım orada. Abi kız da team olmuş. Allah belanızı ya. O adam nasıl çıkmış oraya lan?
Tamam yaptım. TNT reisler. Abi nasıl öldüm ya? Abi nasıl öldüm? TNT'ler şurada. Abi yapacağınız işe sokayım ya. Abi sokayım. Öldük. Ya hook çek ya, neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne oldu? Aa dur. Buradan hangisine girelim? Nereye girdi o? Ah. Hemen oyun başlasın. Bir tane VIP var. İnşallah facecam kaydediyoruzdur. Yani kaydetmiyor diye biraz da şüpheliyim mi? Şüpheliyim. Arkadaşlar burada artık yani ne çekeceğim? Korkma challenge. Ha arkadaşlar buradan bunu duyurayım. Artık korkma challenge videoları çekeceğim. Challenge videoları çekeceğim kısacası. Özellikle korkma challenge'ı fazla yapmaya çalışacağım. Çünkü korkuları çok severim ama korkarım da. Ya yapacağım işte inşallah korkmam. Cezalı falan yapmayacağım. Korkmama challenge cezalı yapmayacağım arkadaşlar. Sadece gülme challenge cezalı yapacağım. Normal olacak korkmama challenge. Yakında Moskem de gelecek arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Arkadaşlar bu arada VIP almayı düşünüyorum. Ben alayım mı almayayım mı siz belirleyin onu. Bir de yani böyle seriye başlayayım. Modlu Survival serisine falan. 153 yapalım. Çıkar lan. 153. Hah. Yapalım. Abi hayır öldük. Aa, ölmedik. Vallahi pol götür. Hayır öldük. Oo, lava atlamak. Hop atlarım. Tamam. Tamam sen düş hop. Ben düşünüyorum. Slenderman hayatını kaybetti artık. Slenderman diye bir şey yok. Gerçekten var mı bilmiyorum ama. Yani böyle bilmeden söylemek de istemiyorum. Beni düşürme. Düşürdük onu, çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Milleti düşürüyorsun burada. <laughs> Ya. Uyuz oldum ya. Hop geri geri atlarım.
Abi <laughs> Allah belanı. Yeter. Avut. İşte bu. Gerizekalı bunu mu kıracağım? Alıştım artık. Aynen burada su full koş. Full koşacağım. Full koşacağım. Bazen de hoplayacağım. Hop seni okladık. Öldük. Öldük, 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 öldük. Bayağı kişi var ya oyunda. Oha oha. Mouse bug'a girdi. Abi bunu yap. Arkadaşlar şu an kötü haber. Mouse bug'a girdi. Jet gibi çalışıyor. Böyle nasıl oynayacağım ben bunu? Dur, dur. Allah ya al. Gördüğünüz gibi kırmadım. Abi al 100 oldum. Nerede? Wood, wood, koş koş, nerede o? Nerede o? Nerede o? Lan. Oyunda mouse bug'a girdi ya. Yok böyle bir şanssızlık ya. Bilgisayarı kapatıp yeniden açmam gerekiyor. Yok pardon, bilgisayarı kapatıp niye açayım yeniden? Mouse çıkarıp takmam gerekiyor. Neyse arkadaşlar, sıkıntı olmaz. Şimdilik böyle, kusura bakmayın. Abi al işte ya, oynayamıyorum ki. Bu elde gittik. Şuna bak arkadaşlar. Bir bak yana kaydırdım ama böyle görüyorsunuz. Bağlantıyı kesmek zorunda kaldım yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse bir elde yeter diye umuyorum. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle facecam video gelmesi istiyorsanız aşağıdan video beğenip bunu sağlayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.